Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Ben bugün daha iyiyim Allah'ıma çok şükür. Pazarımız iyi geçti. Arkadaşlarım, çocuklarımız okula başladı. Allah zihin açıklığı versin çocuklarımıza cümlesine arkadaşlarım. Sabahına kalktım. Ondan sonra ne yaptım? Patates kızarttım. Çocuk uyuyordu yine, ben yine kalktım. Abi böyle tavuk parçası yaptım. Bu tavayı da açtım. Dedim ki böyle kızartayım dedim arkadaşlarım. Ha. Ondan sonra patates kızarttım. Biber atacağım buraya şimdi. Ha, balkonda kızartıyorum ondan sonra. Çıkın gelin bak arkadaşlarım bak. Ha, tavuğu kızartıyorum. Çayı demleyeceğim, bugün pazarımız. Çocuk evde. Ha. Ondan sonra sabahına uyumuşum arkadaşlarım. Dün yoruldum, kışkınlığı yaptım. Adam topladı karşılarda. Ondan sonra gününle uğraştım. Oturduğum yerden işte. Bir şeyler yapıyor yine arkadaşlarım. İşte. Ha, çıkın gelin bak, her şey var Allah'ıma çok şükür. Samsun'a bak, kahvaltı yapacaksınız, biber kızartacağım, patlıcan, hepsini karışık kızartacağım size. Ha, bak arkadaşlarım. Ha, bu kadar güzel oluyor, buna dokuyorum ben. Ocakta ne oluyor bunda arkadaşlarım? Ha. Yıkaması zor oluyor mu? Yağ çözü sokarız boş ver. Ha. Nar gibi kızarıyor bunda, güzel oluyor. Baksana arkadaşlar. Ha. Bugün kızartak diye son pazar. Dün çok yorulduk arkadaşlarım. Ha. Kışkınlığı getirdim.
Ya maşan yok mu senin ya?
Maşa demir oğlum, tavuğu silmeyi istemiyor. Tavuğu silmeyi istemiyor. Sonra hemen kötü arkadaşlar. Şey değil mi?
Ya ne alakası var? Ha böyle yapacaksın daha bunu. Niye kötü olsun?
İşte akşama da şununla uğraştım arkadaşlarım. Ne yapacağım? Yavaş yavaş adam çocuk uğraşıyor işte. Evet. Allah razı olsun, adam karşılardan toplamış idi, bugün gitti. Bir de ekmek banlıyor yetiyor arkadaşlarım. Ha.
Ha bunları kenarlara koyan ki ısılar burada. Pişsin hemen de. Yani ısıları burada.
Elleme, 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 elleme. Adam alır.
Şişelerim koydum. Aha bak arkadaşlarım, kuşburnu yaptım diyor. Adam toplamış. 10 şişe çıktı, yeter bize. Gelinime veririm, kızlara veririm birer şişe. Ondan sonra can istekli yeter. Ben zaten yemem. Adam ekmek bana işte. Ha, çıkın gelin bak, kuşburnu yaptım, turşularımı yaptım arkadaşlarım. Allah'ıma çok şükür.
İşte burada.
Ha. Turşularımı da
Çok kaynattık. Normalinden fazla kaynattık hatta. Normalinden fazla. Yani abartmıyorum. Bir
güzel oldu.
7-8 saat kaldı mı?
Kaldı.
8 saatten fazla kaldı. Normalde bunu köylerde, başka yerlerde bunu 2-3 saat kaynadılar alırlar.
8 saat.
Ama öyle olmuyor.
Hı hı. Baksana çok güzel oldu.
Bunun en güzeli, en makbulü bu. Bunu abi bunu 10 saat kaynatacaksın.
Baksana.
Yaptığın bir işe yarasın. Şekerini bol koyacaksın.
Aha baksana arkadaşlar bak. Ama güzel oldu. Başını aldım ben bunu.
Şekerini az koyuyorlar. Ocakta da fazla tutmuyorlar. Hiç lezzetli olmuyor.
Baksana.
Hiçbir anlamı olmuyor.
Bal gibi oldu. Senin balın ne arkadaşlarım? Elekten geçirdim ben bunu.
Ben şekerini fazla koydum.
Çocuk.
Bol şeker koydum. Ocakta 10 saat kaynattım.
Baksana ne güzel oldu. Bal gibi. Senin balın ne yanında arkadaşlarım? Ben bunu ilkin ilisirden geçirdim. Düdüklüde haşladım. Robota vurdum. Ondan sonra ben size göstereceğim ama çocuk yoktu. Ben açamıyorum kamerayı. Ondan sonra <clears throat> yapamadım arkadaşlarım. Gösteremedim ben size. Elekten geçirirseniz bıyıkları kalmıyor. Ben bunu elekten geçirdim. Baksana senin balığın ne yanında. Allah razı olsun adama 2 gün gittiydi karşılara. Baksana bal gibi. Çok güzel oldu arkadaşlarım. Ha. Yeter bize. Gelinimi veririm. Kızlara veririm. İstanbul'daki kıza veririm bir şişe gelirse. İki şişe. Ha. Adam yok. Bir de arkadaşlarım ne kaldı? Ana. Sen mi geçtin? Bak açıldı.
Beşler
Ve babamın bir aşçı olmazlığı kaldı.
Ha, arkadaşlarım şimdi neyim kaldı biliyor musun? Bir dal turşum kaldı. Yaptım hepsini de.
Dağ turşusuyla incir reçeli kaldı. İncir reçeli çok fazla yapacağız bu sene.
Ha. İncir reçelim kaldı. Çocuklarım istiyor. Ondan sonra gerisini yaptım arkadaşlarım. Allah'ıma çok şükür. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip eylesin. Olandan yapıyorum oturduğum yerden işte. İşte. Yapmayınca olmuyor arkadaşlarım. Kışın hepsi de yeniyor. Ondan sonra.
Alma sakın, adam akıllı kızarsın ya.
Hı hı.
Geçen de çiğ çiğ yedirdim bir de.
Yapmayınca olmuyor arkadaşlarım. Kışın hepsi size lazım. Turşumu da yapacağım, ev işimi de yapacağım, pekmezimi de. Marketi gözlemeyeceğim arkadaşlarım. Allah'ım. Arkadaşlarım şimdi ne yaptım ben? Yemeği yaptım. Tavuğu kızarttık, patatesi kızarttık, biberi kızarttık. Tavada.
Ya bunların hepsini yemeyiz. Bunları akşam da yeriz yani. Dolaba koyup.
Öyle koyduk. Bundan sucuk kırdı kendine, sucuk yaptı.
Ya bizim burada yiyeceğimiz yani abi da iki alım bir şey.
Ha, bibere baksana, balık gibi kızarttım arkadaşlarım biberleri. Kahvaltılık koyduk işte. Kuşburnu, zeytin, peynir, Allah ne verdiyse yiyecek işte. Biber işte. Ha. Sarımsaklı yoğurt yaptım biberin üstüne. Üstüne dökeceğim tabaklarına. Herkes nasıl yerse öyle arkadaşlarım. Bak çıkın gelin pazar bugün. Ha, çıkın gelin arkadaşlarım. Hava başladı yağmaya. Şimdi kahvaltı yapacak, sabah kahvaltısı. Arkadaşlarım beni seyreden yurt dışı, Türkiye, hepsine kucak dolusu selam arkadaşlarım. Hadi size iyi günlerimiz olsun, iyi pazarlarımız, iyi tatillerimiz geçsin arkadaşlarım çocuğuna çoluğuna. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi altına da like atmayı unutmayın. Hadi arkadaşlarım.